Canlı yayın konuğumuza devam ediyoruz. Info Yatırım Analisti Oğuzhan Bıkmaz bizlerle birlikte olacak. Oğuzhan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Ee, geçtiğimiz hafta e, dalgalanma, küresel bir dalgalanma vardı e, borsalarda. E, dokuz binin altında kapattı Borsa İstanbul. E, özür diliyorum, on binin altında kapattı Borsa İstanbul geçtiğimiz haftayı, Cuma gününü. Bu haftaya ilişkin beklentiniz nedir?
Evet, burada e, biz dalgalı seyrin devamını bekliyoruz. Borsada dediğim gibi on binin altıyla belki böyle dokuz bin sekiz yüzlere kadar olan seviyeyle e, on bin dört yüz on bin beş yüz arasında dalgalı seyrin devamını bekleriz. Burada işte on bin dört yüzün altında e, bir gap var. Bunun kapanmasını bekliyoruz. İşte pazartesi günü gerçekleşen, küreselde gerçekleşen şokun etkisiyle e, negatif bir şekilde seyir izlemişti geçtiğimiz hafta. Burada bizim için önemli olan e, şu olacak. İlk şokun başlamasına sebep olan e, Japon yeni üzerinden dönen carry trade pozisyonlarının kapanmasıyla alakalı olarak pozisyonların e, küreselde konsolide olma sürecinde artçı şok etkileri olabilir mi, olmayabilir mi? E, bu tarafı biraz yakından seyretmek gerekiyor. E, işte gelen yabancı raporlarda e, yen pozisyonlarının e, büyük çoğunluğunun kapandığına dair raporlar geliyor. Ancak orada e, yüzde yüz bir şekilde e, tahmin yapmak e, pek mümkün ve e, kolay olmuyor. O tarafı biraz yakından seyretmek lazım. Şu an itibariyle e, bir konsolidasyon gerçekleşmiş gibi gözüküyor. İlk şok etkisinden sonra özellikle işte Japon yeninin yüz kırk yedi seviyesinde aşağı yukarı e, yataya bağlamış olması, e, Amerikan borsasına toparlanma gelmesi, Japon borsası Nikkei endeksinin otuz beş bin dört yüz seviyesinde e, biraz yataya bağlamasıyla e, ilk şok dalgasının e, geride kaldığı izlenimini veriyor. Ancak bu haftayı biraz dikkatli izlemek lazım diye düşünüyorum. Yani özellikle e, olası bir beklenmedik riskin e, artçı etkinin e, gelmesi ihtimaline karşılık e, riskli varlık hisse ağırlığını arttırmayı düşünen yatırımcılar için belki biraz daha yukarıdan e, maliyetlenme pahasına e, şokun arkada kaldığına dair e, emin olma e, adına bu haftayı biraz geride bırakmak lazım diye düşünüyorum. Tabii bununla beraber e, bizim piyasamızda e, bir süredir e, gerçekleşmekte olan düzeltmenin üzerine gelmiş oldu bu şok ve e, momentum biraz terse döndü. E, daha doğrusu bu tempoyu kaybetmiş olduk. Şimdilerde göz ardı edilen bu bankaların ve holdinglerin e, bilançolarında gerçekleşen bozulmalar şimdilerde daha fazla yatırımcının önünde gündem olmaya başladı. Ee, özellikle işte Koç Holding'de gördük, gelen banka bilançolarında gördük. Ee, yüksek faizin etkisiyle birlikte burada e, endekste en çok ağırlık e, gösteren e, hisselerimizde e, biraz bozulmalar var. Bu da e, fiyatlamaların içine e, girmiş oldu. Endekse de e, tabii ki doğrudan etki ediyor e, bankalar ve holdingler üzerindeki baskı.
Dediğim gibi burada dalgalı seyir muhtemelen devam edecek. Bugün de hafif pozitif e, V I O P tarafında seyir e, görüyorduk ben e, girerken yayına. E, bugün artı olup ertesi gün eksi olma gibi dalgalı seyirler olabilir. Dediğim gibi bu on bin dört yüze kadar olan gap'in kapanmasını bekleriz. Ancak bizim zirvelerimizi tazelememiz için muhtemelen biraz zamana ihtiyacımız olacak. Özellikle bilançolarla ilgili endişelerin arkada kalması, biraz oradaki görünümün sindirilmesi, seçici olarak yine hala kuvvetli gelen endeks hisseler olacaktır. İşte gıda tarafı, telekomünikasyon tarafı, biraz daha defansif sektörler gibi. Ama bu dönemler biraz çalkantılı geçebilir. Dediğim gibi biraz daha sükunetin devam ettirilmesi gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum. Özellikle hem jeopolitik gerginlikler, tansiyon anlamında hala o taraf soğumadı. Hem küreselde şu an itibariyle biraz soğuma emaresi görsek de emin olmak adına bir miktar daha e, iştah tarafını e, sakinlemek lazım diye e, borsa tarafında e, tahminlerimi e, sunarım.
Evet, hafif de olsa e, bu dalgalanmanın e, etkilerinin devam ettiğini, devam edeceğini söylediniz. Peki hem yurt içi açısından soruyorum hem de küresel e, açıdan en kötüsünü geride bıraktık diyebilir miyiz?
Ee, öyle gibi yüksek ihtimalle o şekilde gibi görünüyor ama dediğim gibi yani mekanik olarak e, bu zincirleme reaksiyonun devam etme riski var. Çünkü o tarafı veri olarak net bir şekilde göremiyoruz. Yani demek istediğim şey şu, e, uzun yıllardır süregelen Japon yeni cinsinden borçlanıp e, diğer para birimleri cinsinden yatırım yapma denklemi. Yani bu carry trade dediğimiz şey, Japon yeni faizleri yükselince orada bir kere borçlanmanın maliyeti yükseldi ve borçlanmanın maliyetinin yükselmesiyle beraber bu yatırım tipine olan ilgi azalmasıyla Japon yeni daha fazla değerlenmeye başladı. Ve bu da işte çifte etki yaratarak hem borçlanma maliyetinin yükselmesi hem de borçlandığınız para biriminin yükselmesiyle birlikte e, bu şekilde yapılan yatırımların e, pozisyonlarının kapatılmasına sebep oldu. E, ve bir de Amerika'yla e, orada gerçekleşen düzeltmenin üzerine orada bir resesyon mu var acaba e, endişeleri vardı. Bunun üzerine denk gelince zincirleme olarak hızlıca pozisyonların kapatılması sürecine denk gelinmiş oldu. Bu böyle bu tarz sert düşüşler olduğu zaman özellikle kaldıraçlı pozisyonlar tarafında mecburi olarak e, satış yönüne gitme gibi durumlar olabiliyor. Bunun ilk etkisini geçtiğimiz pazartesi günü hatta cuma e, kapanışa doğru hissetmiştik. E, dolaylı olarak da bizim piyasamıza da sıçramış oldu bu. Biz bir süredir e, bizim piyasamızın yurt dışıyla korele olduğunu artık söylüyorduk. Yabancı varlığının daha fazla hissedilmesiyle birlikte artık. E, dünyada varlık cinsi açısından ne varsa geçtiğimiz hafta satılmış oldu. Buna altın, e, petrol gibi emtialar da e, dahil olmak üzere spekülatif anlamda. Şimdi böyle şeyler olduğu zaman e, bu pozisyonların konsolide olması bir miktar e, zaman alabiliyor. Dalgalı seyir devam ederken zamana yayılmış bir şekilde e, pozisyonların kapatılmasının devamı gelebiliyor. Etkisi azalmış bir şekilde olmak üzere e, bir artçı etki olma riski de e, negatif e, anlamda hala masada olduğunu e, hatırlatmak istedim o anlamda. Ama dediğim gibi büyük olasılıkla en kötü geride kalmış gibi gözüküyor şimdilik. E, ancak e, hala masada göz önünde bulundurulması gereken bir e, risk olduğunu değerlendiriyorum. Bizim piyasamız açısından ise e, biraz daha o etki dolaylı geldiği için e, buradan sonra e, o şok etkisinin tekrarlaması e, muhtemelen geride kaldı diye tahmin ediyorum. Yani burada artık biraz daha iç dinamikler etkili olacaktır. Bizdeki yabancı varlığı hala istediğimiz seviyede değil, e, bizi yukarıya taşıyacak şeklinde konuşuyorduk e, geçtiğimiz haftaki hadiseler yaşanmadan önce. Ancak bu sefer de e, yabancı ağırlığının yüzde ellinin altında seyretmesi ile birlikte bu sefer de e, defansif anlamda çok fazla zarar görmeme anlamında bunun faydasını görüyoruz. E, ancak bizde dediğim gibi bize biraz da psikolojik olarak yani değerlemelerde e, eski çok ciddi ucuzluk olmaması, evet o köpük alındıktan sonra hala makul seviyelere gelen ve işleri kuvvetli olan sektörlerimiz, hisselerimiz var. Ancak e, dediğim gibi biraz o temponun bozulması, momentumun bozulmasıyla negatif gelişmeler bir miktar daha fazla fiyatlanmaya başladı. İşte bankaları konuşuyorduk. Burada herkes biliyordu bankaların e, yüksek faiz ortamında, sıkı para politikası ortamında e, karlılıklarının bozulacağını. E, ancak piyasa bunu biraz göz ardı ederek fiyatlıyordu. İşte C D S'in düşmesi, belki iki bin yirmi beş Türkiye hikayesi, daha ortodoks politikaların gerçekleşmesi daha cazip geliyordu. Şimdi biraz o paralar kazanıldıktan sonra e, ve sert düşüş geldikten sonra e, biraz daha kazanılanları koruma e, yönüne dönmüş gibi gözüküyor şimdilik e, büyük para borsa tarafında. Özellikle e, yabancı zaten bir süredir çıkış yönündeydi. Buradan alımın fazlası gelmesi adına yurt dışının biraz daha sakinlemesi lazım diye düşünüyorum. Orada belki e, Fed'in faizi indirme süreci e, biraz zaman yayılmış bir şekilde tekrardan bizi besliyor olabilir ama bunun dediğim gibi biraz daha süreye ihtiyacı olacak. E, bizde kurumsal tarafı aslında Temmuz ayının ortasından önce e, yabancı satışlarını karşılamıştı. Özellikle bu yan tahtalarda, yan tahtalar diye tabir ettiğimiz hisselerden çıkan bireysel yatırımcı fonlara hücum etti tabiri caizse. E, bu açıkçası hoşumuza da giden bir durum. Ancak e, fonlar tarafında e, oradan yatırımcının bir vazgeçme hali olursa, oradan bir çıkış hali olursa tekrardan bu artçı etki diyebileceğim şeylerin devamı şeklinde e, borsada yükselişi biraz daha bir süre e, baskılayıcı e, bir gelişme olabilir. Tabii fon tarafında yatırımcılar e, biraz daha geniş vadeye yayılmış e, trendlerle hareket ediyorlar. Yani panik satışları artık eskisi gibi değil. Hemen fondan çıkmak gibi olmuyor. E, hatta geçtiğimiz hafta burası bir fırsat mı? E, tekrardan e, daha fazla e, hisse ağırlığı artırmak üzere pozisyon alsak mı düşüncelerinin e, dolaştığını etrafımda e, ve yatırımcılar nezdinde e, gözlemliyorum. O, o an o, o sebeple e, şu an itibariyle e, fonlar tarafından cayma anlamında bir ilgi görmüyorum. Ancak bu tarafı da göz önünde bulundurmak lazım diye düşünüyorum. Özellikle zamana yayılmış bir şekilde borsada e, getiriler Yeterince tatmin edici olmazsa o tarafta e, vazgeçme, e, belki para piyasası fonlarına geçme veya yurt dışı piyasaları değerlendirmek e, gibi gelişmeler olabilir. Özellikle fonlara olan ilgi ve fon bilinci ciddi anlamda bireysel yatırımcılar tarafında yükselmiş durumlarda, e, durumda son dönemlerde.
Borsa. Peki e, yabancı yatırımcı ilgisi nasıl? C D S'lerde bir düşüş bekliyor musunuz? üç yüz puanı aşmıştı. iki yüz ellileri görmüştü daha önce. Tekrar bir düşüş olur mu?
E, C D S tarafında bizim hakkımızın zaten daha ucuz bir C D S olduğunu e, ifade ediyordum. Daha doğrusu daha düşük seviye C D S olduğunu ifade ediyorduk. Yani daha önce de ben bunu belirtmiştim. E, bunu hem e, not kadememizden, not kadememizin eşleniği olan C D S seviyesinden diğer gelişen ülkeler piyasalarına baktığımızda e, hem de bizim not seviyemizin hakkında daha e, iyi seviyeler olması itibariyle e, bizim C D S'imizin muhtemelen e, tarihi düşük seviyelere yaklaşabileceğini e, tahmin ettiğimi söylemiştim. Zaten yabancı kurumlarda da bu tarz öneriler veriliyordu. İşte C D S sat, Türkiye C D S sat gibi öneriler geliyordu. Bu ta ki bu şok etkisi gelene kadar. E, bu şok etkisi gelince az önce ifade ettiğim gibi mekanik olarak mecburi satışlar gelince bizim C D S tekrar üç yüz seviyesine geldi. Şimdi e, biraz finansal piyasalar psikolojik ve momentum etkisiyle oluyor. Bunun tekrardan e, Temmuz ayındaki e, seviyelere gelmesi, iki yüz ellilere yaklaşması biraz zaman alabilir. E, ama bizim hikayemiz devam ediyor. Temamız çok e, henüz e, şu an itibariyle bozulmadığını söyleyebilirim açıkçası. E, bizim ortodoks politikaları uygulamamız, biraz daha rasyonel işler yapmamız, işte doğrudan yatırımların, e, yatırım, yabancı yatırımların geliyor olması e, bizim daha da fazla not artırımları almamıza sebep olacaktır muhtemelen.
Oğuzhan Bey, borsa açılışına bakalım, ardından devam edelim.
E, ve bak,
Evet, BIST yüz endeksi dokuz bin dokuz yüz seksen puanla güne başladı, haftaya başladı. yüzde sıfır virgül yetmiş üçlük bir yükseliş söz konusu. Geçtiğimiz haftayı dokuz bin dokuz yüz yedi puandan tamamlamıştı. Oğuzhan Bey, devam edelim isterseniz. Şimdi e, geçtiğimiz hafta dokuz bin dokuz yüz yedi ile tamamlamıştı haftayı BIST yüz endeksi. E, bu hafta da dokuz bin dokuz yüz seksen ile başladı. Yine on bin puanın e, altında. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
evet, şu an itibariyle yatay diyebileceğimiz bir görünümdeyiz. Yani e, hisseler pozitif gözüküyor ama neredeyse yüzde birin altında primlenme var e, genelinde. E, dediğim gibi şu an için böyle bir flow gelmesi anlamında, daha fazla alım gelmesi anlamında belirsizliklerin de sürmesiyle birlikte ve para akışı momentumunun durmasıyla e, biraz durgun bir seyir sürüyor burada. Yani eski zirvelerimize yaklaşmamız zaman alacaktırdan kastım da biraz buydu. E, bugünlerde e, açılışlar cılız olabilir, kapanışlara doğru e, yönler netleşebilir. Yani pozitif veya negatif anlamda. E, bu bantta yani on binin bir miktar altıyla on bin dört yüz altında dalgalanma sürecinin işte belki bir iki ay sürmesini e, beklediğimi zaten ifade etmiştim. Genel olarak piyasada e, alıma geçme konusunda henüz e, bir çekince var. Bu özellikle şimdilerde e, şirket karlılıklarının bozulma yönüne geçmesi tarafı özellikle e, caydırıcı oluyor. Belki bu bilanço dönemini atlattıktan sonra, işte jeopolitik gerginlikler arkada kaldıktan sonra, küresel finansal sıkışma arkada geldik, arkada kaldıktan sonra e, tekrardan e, doğru fiyatlamalara geçme şeklinde e, yükseliş e, başlayabilir diye tahmin ediyorum. Geçtiğimiz bilanço dönemi de öyle olmuştu. Orada biraz daha çok e, enflasyon muhasebesi sebebiyle finansalları yorumlamada zorlanma durumu vardı. E, ancak işte bilanço dönemi bittikten sonra e, iyi sonuçlar getiren şirketlerin e, daha sonrasında olsa da iyi primler, ciddi e, seviyede güzel primler yarattığını görmüştük. O anlamda belki temel e, analiz yatırımcısı için zaman kazandırma gibi bir e, düzlem bile olduğunu e, söyleyebiliriz. Sonuç olarak e, piyasaya para girmiyor, e, iyi bilançolar e, hemen fiyatlanmıyor. Orada analizi yapıp sindirip e, koşulları e, öngörüp yatırımları zamana yayma konusunda da e, biraz fırsat var. E, açılışı yapmadan önce C D S'ten bahsediyordum. Dediğim gibi orada e, bizim not artırımlarının fazlasının gelmesi muhtemel ve not artırım e, şu anki not seviyemiz itibariyle bile e, gelişen ülkeler piyasalarındaki eşleniklere baktığımızda C D S seviyesi e, bizim şu an bulunduğumuz seviyeden daha aşağı. Yani evet, tarihsel olarak e, en düşük seviyelerimiz de çok uzak değil şu an ama bizim muhtemelen dediğim gibi not artırımlarımızın fazlasının zaman içinde gelmesi ve C D S'in de hak ettiği yere gelmesi beklentisiyle birlikte e, Borsa İstanbul tarafında e, yabancı varlığının fazlasının e, ve elde edilen karlılıklara göre e, yapılan piyasa değeri fiyatlamasının e, çarpan anlamında daha yüksek olmasını zaman içinde bekliyorum. Ancak bu biraz daha ötelenmiş olabilir. Yani iki bin yirmi beşin ortalarına veya belki özellikle makro koşulların nasıl seyredebileceği konusunda belirsizliklerin netleşmesiyle birlikte e, pozitif fiyatlamayı biraz ötelemiş ama sonuçta hak ettiğimiz e, seviyeyi bulmak üzere ilerlediğimizi düşündüğüm e, bir döneme e, giriyoruz. Özellikle işte geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'ndan bir input aldık. Orada enflasyon e, raporu geldikten sonra e, hedeflerini korudular ve e, sıkılık konusunda enflasyonu e, indirmek ve kur tarafındaki stabilizasyonun muhtemel devamı anlamında e, kararlılıklarını, devamlılıklarını ifade ettiler. Burada e, bu sene faiz inebilir e, ş-, e, soruları e, piyasa tarafında geliyordu. E, onu biraz belki ötelemiş olabilirler. Yani gelirse muhtemelen belki son ay e, olur burada. Olsa bile sıkılık konusundan vazgeçilmeyeceği, özellikle iç talebin buradan sonra e, kısılması yönünde e, bir politika izleneceği e, belirtildi. Bu da tabii ki işte dayanıklı tüketim e, malları gibi veya vazgeçilebilir ürünler e, gibi e, üretim yapan şirketlerin bilançolarının bir miktar e, zayıflaması anlamına gelebilir. E, bu en kötü geride kaldı konusunda e, belki karlılıkların da en kötüsünün geride kaldığı dönemden sonra e, borsa tarafında bütün kötü haberleri geride bıraktıktan sonra tekrardan oluşabilecek yeni iyi haberleri fiyatlama yönünde belki iki bin yirmi beş ilk çeyrek itibariyle e, tekrar döviz bazlı e, eski zirvelerimizi yineleme gibi e, gelişmeler olabilir ama ancak bugünlerdeki çalkantılar devam ediyor. Belirsizlikler hem jeopolitik anlamda hem finansal sıkışma anlamında hem de e, şirket karlılıkları anlamında e, devam ediyor.
Evet. O
Bu bize volatilite olarak dönecektir.